Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Binomo'dan ek gelir oluşturmaya çalışıyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi şu an sol tarafımızda Investor göstergesi ve sağ tarafımızda ise Binomo platformu bulunmakta. Sol tarafımızdan, yani indikatörümüzden aldığımız sinyalleri Binomo'da işlem olarak geçerek para kazanıyoruz. Şimdi sağ tarafımızda ise Trade üç sıfır ile gelecek olan bir indikatörümüz var. Kendisi piyasanın volitesini vesaire ölçüyor. Şu an gördüğünüz gibi altı tane piyasa var burada. Euro U S D kötü durumdaymış. Bunu bize söylüyor. Bize tavsiye ettiği piyasalar U S D C H F ve A U D N Z D. Biz de bu piyasalarda işlem almaya çalışacağız. Tabii e, işlem bulamazsak başka piyasalarda, piyasalara da kayabilirim. Evet. Zaten gördüğünüz gibi bakın nasıl çalıştığı belli. Bakın. Tam zigzag şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden bunun e, çok bir faydası olacağını düşünüyorum. Yani şöyle e, sorular vardı. Yeni başlayan arkadaşlar olsun vesaire. E, o soru neydi peki? Hocam diyorlardı mesela, biz piyasanın iyi olup olmadığını nasıl anlayacağız? Vesaire, ben anlayamıyorum diyenler vesaire vesaire. E, bu soruya bir soruna bir çözüm olarak bunu yaptık. Yani artık e, ister teknik analizde kullanın, ister indikatörde kullanın. Piyasanın nasıl olduğunu artık böyle görebileceksiniz bu şekilde. Şimdi e, burada sinyalimiz yok. A U D N Z D'ye geçelim. Bir de dostlar Telegram linki açıklamada, oradan gelip aramıza katılabilirsiniz. İsterseniz de indikatör hakkında bilgi alabilirsiniz. Yakında Trade üç sıfır güncellemesi yapacağız. Umarım aksilik. Onda da bir indirim yapmayı düşünüyorum. Zaten size de sözüm vardı. Tutamadım. Kusura bakmayın, unutmuşum tamamen. Çok yoğunum son zamanlarda. Ee, güzel bir indirim yapacağız. İndirimden sonra bir zam getireceğiz indikatörü. Onun için elinizi çabuk tutun derim. Şimdi burada da sinyalimiz yok. Yavaştan kaymamız gerekiyor. C H F Ayrıca arkadaşlar yüzde kırk, yüzde kırk kampanyamız var. Yani cashback gibi bir şey düşünün. Hani bin T L kaybettiğin zaman, Binomo'da zarar ettiğin zaman size dört yüz T L'ye kadarını geri iade ediyoruz ki tekrar yatırıp tekrar deneyebilin diye. Yani böylelikle ne olmuş oluyor? İşlem hacminiz yükselmiş oluyor. Hani bin T L'lik işlem açmaktansa bin dört yüz T L'lik işlem açıyorsunuz. Veya bin T L'lik işlem açınca altı yüz T L'lik işlem açıyorsunuz. Yani ister yatırın ister yatırmayın, fark etmiyor. Tek yapmanız gereken Telegram'a gelip linkimize kayıt olmanız. Sonrasında Fatih Hocama eğer söylerseniz hocam ben kayıt oldum vesaire, hemen kontrolünü yapar, sonra istediğiniz gibi bakiyeyi yükleyebilirsiniz. Ve ayrıca bu tamamen bize özel bir şey. Hiçbir yerde bulamazsınız. De yapmaz bunu. Binomo'yla da alakası yok. Biz kendi partnerliğimizden veriyoruz. Evet, şu an Euro U S D'de de işlem yok. Euro Meksika'da var. Bugün birkaç işlem aç-, açıp bitireceğim inşallah. Böyle ön işlemimizi alalım. Bu da bir dönüş var zaten gördüğünüz gibi. Fakat bakın. Burada bir ters mum var. Umarım o muma denk gelmeyiz. Geleceğiz gibi de duruyor ama. Bakalım. Bu işlemimiz gelmez ise hemen iki buçuk katı şeklinde bir işleme daha gireceğiz. Çok aceleci davrandık şu an. Ha, bu arada arkadaşlar şey soranlar var. Martingale ile bu indikatör en fazla kaçıncı işlemi görüyor? Yani açıkçası ben üçüncü işlemi gördüğümde kötü diyorum. Genellikle hep ikinci işlemde kapatıyorum. Yani tek işlemde kapattıklarım da var. Gen-, e, bayağı ama genelde ikinci işlemde kapanıyor bu şekilde. Üçüncü işleme kötü diyorum. Dördüncü işlemi görenler var mı? Var. Birkaç arkadaş var. Hatta beşinci işlemi gören arkadaşlar var. Tabii bir geç girme ve tecrübesizlik de var o durumda. Ama Trade üç sıfır ile bunların hepsini aşacağımızı düşünüyorum. Zaten elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz herkese. Hani bilip bilmesin hiç umurumuzda bile değil. Elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Ee, zaten otuz beş kişi falan şu an bizim göstergemizi kullanıp para kazanıyor. otuz beş kullanıcı yani.
Memnuniyette yüzde doksan seksen beş civarında falan. Bu daha da artacaktır Trade üç, e, dört, üç sıfır ile. Bunu daha, daha da yukarıya çıkmayı düş-, çıkartmayı düşünüyoruz. Şimdi mesela bakın, e, bu ikinci işlemde ne oldu lan? E, evet. Bilmiyorum, değişik bir şey oldu. Yine kazandı, kazandı da ama ya gördüğünüz gibi yine kazandı da ama son anda geldi niyeyse. Piyasa sonradan yüklenmiş olabilir, bilmiyorum. Bilmiyorum bu konuda. Ee, biz güzel piyasalarımızdan tekrardan bir bakalım. Bu şekilde sıkıntılar yaşanmayacak piyasalara bakalım. Out N Z'de, N Z D'de bir dönüş yok. D C H F bakalım. Bu arada dostlar, hani bu kadar emek veriyorum bakın. Hani normalde video bile çekmem. O kadar bile zamanım yok. Ama size zaman ayırıyorum. Destek oluyorum. Yardımcı oluyorum her zaman. Ee, siz de bir abone olup like atarsanız da, yani bizi desteklerseniz çok sevinirim. Çünkü sizin like atmanıza göre hemen iştahlanıyorum. Video çekesim geliyor vesaire vesaire. O yüzden desteği de yapıştırırsanız sevinirim. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz, sorun değil. Sonuçta bir etkileşim olsun. Daha büyük bir kitleye ulaşabilelim. Şimdiden desteğin için teşekkür ederim. Buradan bir dönüş olabilir. U S D C H F var mı burada? Bakıyorum. Bu mumun da, e, aşağı yönlü kapanması gerekiyor. Kapanmalı. Buradan daha işlem gelmez. Out. Sana da bakalım. Evet. Şu an sinyal yok. İşte ikinci işlemi gördük arkadaşlar. Yani geldi o da. Yani mantıken geldi. Son anda geldi. Niye olduğunu bilmiyorum sanırım. Piyasa sonradan yüklendi. Ha, gelmeseydi üçüncü işlemi görür müydük? Sanırım görecektik. Ama üçüncü işlemde de net şekilde gelecekti. Ben genellikle hep böyle bu piyasalarda bu şekilde oluyor. Kendini yükseltiyor, yükseltiyor. Son beş altı saniyede aniden düşüş yaşatıyor. Ne için? Algı için. Ee, videoyu kapatıyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, ayrıca Telegram'a gelip dediğim gibi bilgi alabilirsiniz her türlü konu hakkında. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.